Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Hatice Hanım bugün ben dedi rahatsızım. Şu naneyi biçer misin dedi, ben de biçeyim dedim. Ne yapayım? Şuradan başlayayım arkadaşlar önce.
Kızlar, arkadaşlar, Elif makine boşaldı. Gülcan bir onun başında. Biz de dedik bunu yapalım. Değil mi canım?
Evet, ben de dedim şu önce otları yoluyum.
He, aynen. Yani kızların işi var bu arada.
İçine karışma.
Kızlar iş yaparken biz de burada boş durmayalım dedik. Şöyle şuradan.
Şöyle çöpünü de alırsak
Arkadaşlar bunu sabah eşim balkonu yıkarken buraya şeyde yıkadık ha. Naneyi de.
tertemiz yıkıyoruz arkadaşlar.
Naneyi de hortumu tuttu yıkadı. Bir sefer yumaya şeye ait uğraşmayacağım Ali.
Uğraşmayacağım.
Uğraşmayacağım. Tamam canım benim.
Tamam.
Ha, sen biç. İçinin şeylerini alayım, çöpünü, çöpünü alacağım.
Şöyle biçivereyim arkadaşlar.
Şuranın ayıklarım.
Aşağı eldiğini diyor, başıma ağrıyor diyor Hatice Hanım.
Ben şöyle sana zahmet. Sana ne?
Elimi kestim ya.
Ay.
Bir yara bant kessin.
Nerede var mı bilmiyorum ki ben.
Gülcan'a soruyor.
Dur ben bir bakayım da hemen getireyim. Ondan niye o kadar öteki bıçağına da kesemem diye getirdim ya. Guncan! Yara bantı var mı yavrum? Baban elini kesti. Nane biçiyorum diye bir varsa bir babana hemen bir yara bantı ver yavrum.
Peçete de getir. Arkadaşlar ben elimi kestim, Hatice Hanım devam ediyor.
Bir bıkçı çaldı, elini doğradı arkadaşlar. Bir seferde kendini doğradı koydu. Gene iş bana kaldı. Oya ben dedim ki herif etsin.
Ben de sana şurada seyrediyorum bak.
Ha, herif etsin dedik. Herif de maşallah bir dakikada elini doğrayıverdi. Yaş bu ya. Yaş.
Yaş mı?
He?
Yaş mı?
He.
Dur.
Dibinden geliyor.
Gelsin onları da şu öbür tarafa dikivereyim mi?
Yok. Başka bir yere nane sürtmüyorsun Ali. Buradan başka bir.
Niye?
Hayır yeter. Ne yapayım ben o kadar nane? Burası zaten zaten buraya yetiyor fazlasıyla.
İçine atma bari köklerini.
Nane mane kendi başına bir yere dik, dikmene. Duydun beni?
Ya yeşilce bir şey atarız, ne güzel bakayım.
Yok ya dediysem yok Ali. Ne etmiş de başıma bir doluya mı sandıracağım? Allah Allah.
Arkadaşlar herkes arar bulamaz. Hatice Hanım da.
Yeter ya daha. Sanki nane pazarımı tutacağım yok.
Böyle dikkatli dikkatli keseyim bari.
Hamurum şura. Dibine gel yeter dedik. Ali. Ne yapayım? Dizlerimden Bir sigorta da var. Yeter, burası zaten var ya.
Hı.
Burası taş oraya kadar saracak zaten. Yeter, ne yapayım Ali? Burası şuraya kadar gider, şunu al bir. Şuraya. Yeter canım bu yeter. Daha.
Bunu tavuklar da yemiyor değil mi?
Yok. Onun için yeter. Başka yere ne saldırma yeter. Maydanozun orada da var. Daha ne yapacak Ali? Sen de sanki satacaksın, bir şey diyeceksin. Satarsan hiç. Yani. Abo. Bu cağ bile başıma böyle. Koymuyorum.
E bu doldu.
Olsun koy. Üstüne bir şey olmaz. Dibinden gelmiyor ya şeyin. Keşke akşam üstüme etseydik. Dur toprağa gitme üstüne dur.
Sen şuraya çık da ben yavaş yavaş biçeyim.
Ha, ben, ben şey yapayım.
Ha.
Şeylerini ayıp diye koyayım. Tamam. Boşaltayım da.
Boşalt tepsiyi ver şuraya.
Al şundan bir çal. Al şundan.
Yok. Eğer şöyle biçiyorum bak akıllandım artık.
Ha, eline.
Hı.
Bir sefer zaten ayıtlarken de ben de tüm sıyırarak ayıtlamayacağım için sağlam var ya.
Hı hı.
Öyle edeceğim. Şu elimle şöyle şu edici vereceğim. Kazıyı vereceğim. Şunun bir tanesi bayağı Ali.
Ya bir demeti kaç paraydı?
Şuncağız. Aha şöyleydi arkadaşlar. Şöyleydi. Vallahi bu cihaz dalı. Yani şunun dört bağ diyelim Ali. Heh. Olunca bir türlü olmasa. Şeydi bir de de var orada Ali.
Hı.
Orada da var yeter. Daha oraya sarar. Daha ne yapacağım? Bu tam şu duvara kadar gider seviye.
Al şunu da al Hatice Hanım.
Ver canım. Daha var mı?
Var var da bu, bundan fazlası.
Yeter daha bereketli. Daha bir de başıma daha her tarafı nane saracak. Daha bir yeter. Oo. Hah.
Arkadaşlar. Olur biter, olmaz bir değer işte böyle.
Aynen aynen. Olmayınca parayla alıyorduk. Değil mi?
Olunca da böyle.
Başa bela oluyor fazlası. Bu da arsız kendi kendine şey yapan bir şey. Yani ne güzel ama. Yet. Şeyden sonra yapıyor bari. Bayram sonuna kadar. Kış gelecek. Ne zaman bineceğim?
Sen niye binersin?
Yok canım o kadar da geç olma ya. İki şöyle şey yapayım içinde sallanayım yatayım ya. Demiri şuraya mı kullandım?
Hı?
Demir var diye kalmıyor. Demirler var mı bitti mi? Demir demiri diyor.
Demir oğlum.
İki tane olur ya bir şey olmaz. Olur. Tahta taşımaz Ali. Gene mi dımırıklayacağım?
Demir sana.
Bilmiyorum. İş yapamıyorum arkadaşlar. Ben eldivenden iş yapamayınca elimin içine nasırlar bağladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? İnan ki var ya kolay hiçbir iş yok. Bir sefer dedim arkadaşlar tek tek ayaklamaya uğraşmayacağım. Bunu tek tek ayıtla ayıtla gitmeyin. Ben de şu sarı yerleri var ya şuralarından şöyle gideyim. Şuralarından şu şekil alıyorum. Şöylece şuralarını. Şunun üstüne sereceğim. Şunun üstüne serdikten sonra güzel gene de şöyle şuralarını şu şekil hemen şöyle ufalayacağım. Bu ayaklamayla neyine arkadaşlar bitecek iş değil. Baş ağrısı yapıyor. Başım ağrıtıyor. Sizler ne yaparsınız, ne örürsünüz, iyisinizdir. Vallahi ben böyle arkadaşlar akşama kadar işte tavuğuna, çuluğuna diyenin hesap çuluk yok ama neydi ördanen onlarıma söyleyeyim bahçeyle ne tez vakit doluyor, ne tez vakit geçiyor. Bir bakayım ki yas dezenini kendimi namaza bile zor bekliyorum. Bazen otururken şöyle culukluyorum, culukluyorum, culukluyorum. Oturduğum yerden yorgunluktan yatağa varayım. Ondan sonra yatacak zaman uyku dağılıveriyor. Ondan sonra sabahta kalkayım hemen tavuğumuzu, kedimizi ondan sonra bahçeye derken kapının önünü süpür.
Sobaya et, çay güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten gözüne de sobada çayı seviyor. Pek güzel oluyor. Hayatımız böyle günlük işte geçiyor. Allah olmayanı hepsi keşe nasip eylesin diyeyim. Aliciğim fazla arkadaşlarımızı sıkmayak.
Şöyle. Tamam.
Şöylece nanemi güzelce de şu şekilde. Ben de ayıtlayayım çulun üstüne şöyle bir sofra bezine güzel gene. Aha bunu şöylece. Ne biçim boy vermiş la.
Ne güzel değil mi?
He şuna baksana bir tane maşallah kaç tane dal vermiş. Bu büyük olanları aha şöyle diyorum şu şekil. Ufalayacağım güzel gene kurutacağım. Bir sefer yıkamaya neyin uğraşmayacağım. He, sabah hali bunu güzelce yıkadı. Daha da lemli. Bir şey olmaz herhalde ya. Güzelce dedi tek tek yumaya uğraşma dedi. Hortumu tuttu hortumuna şöyle yürüverdi. Mis gibi oluverdi Ali. Arkadaşlar canlarım bugünlük böyle dedik bir videomuz oluversin dedim. Umarım videolarımızı beğenirsiniz diyeyim. Benimle kalın diyeyim. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim canlarım benim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın canlarım. Kusuruma da bakmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.